Son zamanlarda böcek ilaçlamalarından ölüm vakaları arttı. Uzman biyolog Hasan Toker açıklamalarda bulundu.
Son dönemde artan böcek ilaçlaması kaynaklı zehirlenme ve ölüm vakaları sektördeki denetim eksikliklerini yeniden gündeme taşıdı. 4 nesildir ilaçlama ve dezenfeksiyon alanında faaliyet gösteren uzman biyolog Hasan Toker, yaşanan olayların nedenlerini değerlendirirken hem sektör içindeki sorunları hem de vatandaşların dikkat etmesi gereken noktaları anlattı.
Maalesef ki burada sıkıntı halk sağlığından ruhsatlı ürünlerin kullanılmamış olması. Bizler bakanlıktan izinlerimizi alırken zaten bu tarz bilgileri vermek zorundayız. Kaldı ki ilaçlama yaptığımız yerlerde de kullandığımız ürünlerin ticari adından tutun MSDS formu dediğimiz malzeme güvenlik bilgi formlarını dahi ilaçladığımız yerlerdeki kişilere bırakmak zorundayız ki aksi bir durumda illaki her şeyin yan etkisi var. Çünkü niye? Bunlar kimyasal ilaçlar. Bunlar hiçbiri biyolojik değil ki zaten piyasada biyolojik olduğunu iddia eden firmalar da var. Biyolojik ilaç sivrisinek larvasitleri dışında hiçbir ilaç biyolojik değil.
Ölümlere neden olan uygulamalarda ise kullanılan ürünlerin zaten halk sağlığı ruhsatı bulunmadığının altını çizen Toker, bu durumun en büyük handikap olduğunu ifade etti.
Hepsi kimyasal. Ve illaki kimyasalların yan etkileri var. İşte bu MSDS formu dediğimiz formlarda mutlaka bunların yan etkileri ve benzer durumlar görüldüğünde yapılması gerekenler, tüm bu bilgiler yer alıyor. Ancak kullanılan ürünler zaten bu zehirlenme vakalarında kullanılan ürünler halk sağlığına ruhsatlı ürünler değil. En baştaki handikap bu. Tabii ki de risk oluşturuyor. Yani biz de boşuna Sağlık Bakanlığı'ndan ruhsat almıyoruz. Sağlık Bakanlığı bizi gelip denetliyor. Diyor ki her odanın belli bir metrekarede olması gerekiyor. Ürün hazırlama odasından tutun çamaşır makinesine, şofbenine kadar tüm şartları sağlamış olmamız lazım ki bu ruhsatları alabilelim biz. Ama merdiven altı dediğimiz ki son İstanbul'daki biliyorsunuz ölümlerdeki firmanın yetki belgesinin olmadığı ortaya çıktı. Tüm bunlar bir handikap. Niye handikap? Şimdi bilmediğiniz firma ne iş yaptığı belli değil, mesleği ne olduğu belli değil, hangi ilacı kullandığı belli değil, ilacın dozu hangi dozda kullandığı belli değil, su mu atıyor yoksa daha yoğun mu kullanıyor hiçbiri belli değil. Tabi bunlar bizim sektör içerisinde handikap oluşturuyor ama avantajları ne oluyor bunların? Resmi firma olmadığı için kira derdi yok. Efendim söyleyeyim, sigortalı çalışan belki yok, içlerini bilmiyoruz. Tüm bunlar da işin içine eklendiği zaman ne oluyor? Daha ucuza iş yapmış oluyorlar. Daha ucuza iş yaptıkları için de işte maalesef ki halkın tercihi ya da otelin tercihi bu tarz firmalar oluyor. Sonuçlarında maalesef ki acı bir şekilde yaşıyoruz.